Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar. Eylül 2023 bakalım sevgili Akrep Burçları için bize neler söylüyor gökyüzü. Bu ayın aşkta en şanslı burcu ilan ediyorum sizi sevgili akrepler. Aşk anlamında şansınız, alternatifiniz, bolluğunuz, bereketiniz tamamıyla yerinde olacak. Hatta yalnız olan arkadaşlarım için birden fazla aşk fırsatı, yani hani o mudur, bu mudur, şu mudur diyeceğiniz bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bu ayın ilk etkisi Güneş'in Jüpiter'le yapacağı bir olumlu güzel açı hemen 8 Eylül'de gelecek. Ve gökyüzü der ki yalnız olan akrepler bol bol sosyalleşin, bol bol dışarı çıkın ve yeni insanlarla tanışın. Çünkü büyük şans evinizde olacak Güneş ve ilişkilerinizi etkileyecek, ilişkilerinizle açı yapacak ve bu noktada hem aşk anlamında evet çok şanslısınız, yeni insanlarla tanışıp onlarla bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Hatta gireceğiniz yeni çevrelerden yeni insanlar olabilir bu kişiler. Hem de 11. ev aynı zamanda kariyer evinin de destek evi olduğu için iş ortakları ya da yeni iş çevrelerinden kariyer ve iş hayatınıza da ilgili güzel bağlantılar kurabilirsiniz diyor. Yani belki de hani geleceğinizi şekillendirecek kişilerle tanışacaksınız ya da önemli hani pozisyonda olan kişilerle tanışacaksınız. İş hayatınız için onlar size bazı kapılar açacaklar. Bunlar da olabilir. Fakat 11. evi aktif tutmamız gerekiyor. Canlı tutmamız gerekiyor. Güneş burada ne demek bu? Sosyal olmak ve biraz dışa dönük olmak. Başkalarına karışmak. Yani biraz insanın içine karışıyoruz sevgili akrep burçları bu ay içerisinde. Biliyorum siz de öyle çok karışmayı sevmezsiniz ama işiniz yoksa, değil mi? Hani siz istersiniz ki ben böyle hani sevdiğim arkadaşlarımla olayım, aman şimdi ne işim var orada falan. Ama bu ay en azından biraz karışın güzellerim. Çok iyi tanımasanız da bilmeseniz de bir ortamlara girin bakalım. Çünkü oralarda sizin için şanslar var diyor. Ve zaten büyük şans evinizde bir yeni ay enerjisi var. Bakar mısınız 11. evinizde? Bu resmen yeni bir şey doğuyor sizin hayatınıza. Şans ve fırsat 15 Eylül'de. Şimdi olur da biri sizi davet etti 15 Eylül'de bir ortama. Gidin güzellerim. Üşenmeyin. Gidin. Ya da hani biriyle tanıştınız 15 Eylül'de. Bir şekilde onunla muhabbet ederken buldunuz kendinizi. Bu insanda sizin için bazı faydalı şeyler var. Tabii ki sizde de onun için bazı faydalı şeyler var. Eğer ki hani böyle bir durumla karşılaşırsanız şöyle bir 15 Eylül'de ne yaptığınızı, kimlerle irtibatta olduğunuzu bir gözlemleyin derim. Çünkü bu insanlar karşınıza boşuna çıkmamış olacaklar.
Ve 11. evinizdeki yeni ay aynı zamanda iş çevrenizde de bir değişim olabileceğini işaret ediyor. Belki bir pozisyon değişimiyle yeni iş arkadaşları, yeni bir iş çevresi, belki de hani sizin iş değiştirmenizle olabilecek yeni bir iş çevresi söz konusu olabilir. 16 Eylül'e geldiğimizde Güneş'in Uranüs'te bir üçgen açısı olacak ve tamamıyla artık burası ilişkilerinizle ilgili. Eğer ki biriyle ortak iş yapmayı düşünüyorsanız akrep burçları, burada şansınız çok yüksek. Hatta bu kişiyi her yönüyle tanıma ihtimaliniz çok yüksek. Yani birisiyle partner olmak istersiniz, ortak olmak istersiniz ya da aşk yaşamak istersiniz, karşınıza çıkar, hoşlanırsınız ama hani ben bu kişiyi çok iyi tanımıyorum dersiniz ya da bu kişileri, bu firmayı nasıl daha iyi tanıyabilirim, nasıl güvenebilirim? Gökyüzü diyor ki o kadar çok hani o konuda bilgi alabileceğiniz, derin soru sorabileceğiniz yer olacak ki hani içiniz çok rahatlayacak bu insanın nasıl birisi olduğuna dair. Çünkü ya ortak bir çevrede denk geleceksiniz, aynı arkadaş ortamında hani sorabileceksiniz bu nasıl birisidir, ne ayaktır, hayatında biri var mı, hani ilişkileri nasıldır, bunları sorabileceksiniz. Ya da hani iş ortamındaysa belki de hani orada senin bir arkadaşın çalışıyor ya da bu firmayı çok iyi araştırabiliyorsun, kaynağa ulaşabiliyorsun. O firma hakkında bütün bilgileri, istediğin bilgileri elde edebileceğinden bahsediyor. Ve devam ettiğimde 19 Eylül'de Güneş'in Neptün'de bir karşıt açısı olacak. Yine 19 Eylül'de de aşk anlamında şanslısın. Fakat burada bir bırakıp gitme enerjisi de var sizin üzerinizde. Sanki hani böyle Eylül ayında evet aşık oluyorsunuz, hoşlanıyorsunuz birisinden, bir şeyler yaşamaya başlıyorsunuz ama eğer yalnızsanız sanki çok kısa bir süre sonra da hani böyle bir bırakıp gitme enerjisi ya da ümitsizliğe kapılma enerjisi olabilir, oluşabilir. Eğer ki böyle bir hissiyat içerisinde kendinizi bulursanız bu dediklerim aklınıza gelsin. Neptün burada olacak güzellerim ve Güneş'e karşıt yapacak. Hani bu his çok geçici olabilir ya da sizin kuruntunuz olabilir. Hemen böyle kendinizi bırakmayın. Hemen aman bu da olmadı deyip geçmeyin. Biraz şans verin karşı tarafa kendini açıklaması için. Belki hani ilk etapta hemen bir tartışma, bir aşk başlangıcı, güzel bir hani gelişme ama hemen de bir gerginlik durumları söz konusu olabilir. Orada acele etmemek gerektiğinden bahsediyor. Ve bu ayın sonunda bir dolunay yaşayacağız 29 Eylül'de sevgili akrepler. Bu dolunay sizin 6. evinizde gerçekleşecek. Ve diyor ki İş hayatınızla ilgili bir başlangıç. Eğer ki iş arıyorsanız ya da bir firmayla sözleşme yapmak, anlaşma yapmak, geleceğe yönelik işler yapmak, uzun vadeli başlangıçlar yapmak istiyorsanız kendi işinizle ilgili olabilir, iş kurmak olabilir ya da bir yere işe girmek olabilir. Bu noktalarda şansınızın açık olacağını, özellikle de geçmişten beri uğraştığınız bazı projeler varsa artık bunlardan sonuç almaya başlayacağınızı söylüyor gökyüzü. Bu ay aşkta en şanslı burç sizsiniz sevgili akrepler. Karşınıza bir değil yalnız olan akreplere birden fazla fırsat çıkabilir. Zaten hayatınızda birisi varsa da onunla da çok sosyal olacağınız, onun çevresiyle, yakınlarıyla, eşiyle, yani eşiyle dediğim eş, dost, akraba derler ya, hani o manada diyorum. Yakın çevresiyle diyeyim, tanışacağınız bir zaman dilimi olacak. Şimdi eğer ki kendi doğum haritanız üzerinden detaylı, uzun, nokta atışı, tarihli yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız da yine aynı şekilde sitemiz üzerinden hesaplatabilirsiniz. Sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben doğum saatimi hesaplatmak istiyorum diyorsunuz ve bize nasıl başvurmanız gerektiğini arkadaşımız sizin için yanıtlıyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.